Mutfağımdan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün Ramazan pidesi yapacağım. Evvela şöyle suyunu alıyorum. Ilık su kullanacağım. 2,5 su bardağı ılık su kullanacağım. Sıcak olursa maya pişer. Hamurumuz güzel mayalanmaz. Soğuk olursa da hamurumuz güzel mayalanmaz. Onun için suyumuzun ılık olmasına dikkat edelim. Bir tane yumurta kırdım. Ben sarısını üzeri için kullanacağım. Yumurtanın akını da alıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker alıyorum. Bir paket instant maya alıyorum. Yani bir yemek kaşığı. 10 gram. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve aldığı kadar un alacağım. Arkadaşlar unun çok yumuşak, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Onun için onu kontrollü alın inşallah. Sert bir hamur olursa pidelerimiz güzel olmaz. Bu aşamada elimle yoğuracağım. 5 su bardağı un aldım. Hala çok yumuşak. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar daha un aldım. Yani 5 su bardağı 6 2 yemek kaşığı almış oluyorum arkadaşlar. Fakat dediğim gibi un kalitesi nedeniyle değişiklik gösterebilir. Kontrollü alın. Çok yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Benim hamurum hala çok yumuşak. Şöyle bir yemek kaşığı kadar daha un aldım. Evet, bu şekilde yeterli olacak. 5 su bardağı artı 3 yemek kaşığı un almış oldum. Bu şekilde bir 5 dakika yoğuracağım arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde yoğrulması gerekiyor. Evet arkadaşlar, hamurumu bu şekilde yoğurdum. Görüldüğü gibi çok yumuşak, ele yapışan bir hamur. Şöyle hafif elimi yağa batırarak toparlıyorum. Bir 5 dakika falan yoğurdum arkadaşlar. Çok iyi yoğrulması gerekiyor. Evet, bakın gerçekten yumuşak, ele yapışan bir hamur. Şöyle bir yarım saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra diğer işlemleri yapacağım inşallah. Yarım saat bekletmiş olduğum hamurumu açıyorum.
Görüldüğü gibi mayalanmış. Şöyle az bir un serptim. Masama alıyorum. Ele yapışan bir hamur olduğu için elimizi una batırarak bu şekilde toparlayalım. Hamurumun havasını alıyorum bu şekilde. Hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. Dıştan içe böyle çevirerek yumaklıyorum. Bu şekilde beze yapıyorum. 2 adet pide yapacağım ben bunları. Üzerlerine hafif un serperek bir 10 dakikada bu şekilde dinlendireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir 10 dakikada bu şekilde bezelerimi dinlendirdim. Hemen yağlı kağıt üzerine alacağım. Yağlı kağıdımın üzerine az bir un serpiştiriyorum ve bezemi üzerine alıyorum. Bu şekilde elimle açarak şekil vereceğim. Hamur yumuşak olduğu için merdaneye gerek yok arkadaşlar. Ama isterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Hafif elimi una batırarak şekil veriyorum yapışmaması adına. Evet, bu şekilde tepsime alıyorum. Ben bu şekilde yuvarlak açtım. Siz isterseniz uzun pide de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve üzerini kapatıyorum. Bir 10 dakika tepsi mayası vereceğim. Diğer hamurumu da aynı şekilde hazırlayacağım. Tepsi mayası vermiş olduğum pidemi açıyorum.
Bir tane yumurta sarısının üzerine 1 yemek kaşığı yoğurt alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Fazla yıpratmadan şöyle nazik bir şekilde pidemin üzerine sürüyorum sosumu. Evet arkadaşlar, kalan sosumu da diğer pidemin üzerine sürüyorum. Sosumu sürmüş olduğum pidelerimi şimdi şekil vereceğim arkadaşlar. Şöyle bastırarak şekil veriyorum. Diğer pidemi de aynı şekilde şekillendireceğim. Şekli belirgin olsun arkadaşlar. Kabaracağı için biraz kaybolacaktır. Evet, ikinci pidem de hazır. Ve dikkat edin, çabuk kızaracaktır. Pidelerimin üzerine de şöyle susam ve çörek otu karışımım var. Ondan serpiştiriyorum. Benim pidelerim hazır. Bu şekilde 200 derecede ısınmış olan fırınımı alacağım. Alt üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Benim pidelerim pişti. Hakikaten yumuşacık, pofuduk, çok harika pideler oldular. Görüldüğü gibi. Hemen bir tanesini kesip size iç dokusunu da göstermek istiyorum.
Evet, bu şekilde gerçekten çok güzel kabardı. Harika pideler oldular. Bu tarifi denedikten sonra fırından pide almayacaksınız. Ramazan pidesini evde yapacaksınız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok harika, yumuşacık pidelerimiz oldu. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.